İyi kolay gelsin. Böyle söyledik yani. Allah diledi olsun. Allah razı olsun. Sağ olun. Ben geldik, 40 senesine geldik babamdan. Ben 9 yaşındaydım. Buna geldiğim zaman. Para diye bir şey yoktu. Mesela şimdi yani şey esir o zaman çok.
O zaman Çalışmak lazımdı yani. Böyle boş oturmayla olmuyor.
Abi çalışmakta bir şey yoktu ki erazi elden kazılırdı mesela böyle bir o olacak şey olacak böyle oçulan yaptıran da çok az içiyor, şişe çıkardı içiyor abi. Allah dilediğim olsun. İlk olarak duyuldu bu.
Allah razı olsun.
Benim için duyguları duyuyor.
Allah razı olsun.
Bir valide gitsin bir şeyle şey dışarıdan gelecek bir şey de yiyecekti yani.
Allah razı olsun.
De, fakat şeydi. Gelenin de çok olur. Bir torpaya burada şöyle bir fark olsa ya birbirine bir bağlılık var idi o zaman. Şimdiki gibi de öyle de değildi yani. İş diye bir şey de yoktu ki o yani çalışsam bile nereye gidip çalışacaksın? Kimin işi olacak? Karar verdim baktım bir şey geldi Üsteğmen. Dedi içerimizde dedi şey Tessu'dan anlayan var mı dedi. Dedim ben anlarım dedim. Dedim Morse yazabilir misin? Dedim yazarım dedim. Hani kaçtan? 60'tan 70'ten yazarım dedim. Hemen geldi girdi koluma, tamam oğlum sen işe karar dedi. Aldı bizi kıracağı bizi oraya gitmekten şey yapamadık yani. Öyle kaldık orada. Demek ki orada içecek suyumuz vardı. Şimdi de Allah razı olsun. Şimdi iyi para veriyorlar bize yani. Şimdiye kadar belki şey yoktu bizim şeyimiz ama şimdi düzelttiler yani.
Allah devlete zeval vermesin.
Amin, amin evet. Şimdi yani muhalef şu bu ne olursa olsun oradan düşman geliyor dedikleri zaman kim kurtaracak seni gene derler ya. Yok, Allah razı olsun. Allah hayırlı uzun ömürler versin hepimize de yani. Ha?
Allah razı olsun. Öptürmeyeyim yani.
Aa, ben seni yapacaktım.
Tamam, peki.
Ha.